Bugün G T A beş hilelerini yapıyoruz.
Pinche puto!
Baba hilelerini yazar mısın lütfen?
You wanna know? It rhymes with
Takipçilerimiz,
For sure.
takipçilerimiz için.
Evet arkadaşlar, bugün görüntüde bir sorun var, görüntümüz yok. Ama çok güzel bir video yapacağız. Eğer hile kodlarını bilmiyorsanız PlayStation'da onları da size göstereceğiz.
Gör Baba, babacığım ben de takipçilerimize bir şey sorayım. A, a, arkadaşlar kameramız bozuldu.
Tabii ki.
Bir, birkaç güne yaptırırım.
Evet, bugünlük yayın görüntüsüz olacak.
A, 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 daha doğrusu bir beş altı gün.
Evet, her an yaptırabiliriz. Şimdi hile kodu yazmak için şimdi PlayStation'da farklı.
Oo, oo, birisi yorum yapmış, bir de katılmış.
Evet.
Kim o?
Mürvet Hanım, teşekkür ediyoruz. Şimdi PlayStation'da hile kodu yazmak biraz farklı. Bilgisayarda olsa direkt klavyeden yazabiliyoruz. Ama PlayStation'da yani neler var? Çağancığım.
Zıplama hilesi, son, sonra işte uçma hilesi, ölümsüzlük beş dakika hilesi.
Evet, parça parça bu hileleri size gösteririz ama bugün bugün amacımız farklı.
Arkadaşlar
Bugün ne yapacağız?
bugün amacımız şöyle bir şey yapacağız. Um, um, silahlarımızı fulleyeceğiz. Silah, silah hilesi var. Um, sonra, sonra ölümsüzler çıkacağız. Arkadaşlar kameramızda biraz sorun var.
Evet, şimdi PlayStation'da kod yazmak için ne yapıyoruz? Telefonumuzu çıkarıyoruz arkadaşlar.
Bak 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 baba ilk önce zıplama koltuğu.
Evet, zıplama kodu çok eğlenceli bir hile. Evet, bir yere not edin bence.
Bak bak bakın arkadaşlar.
bin dokuz yüz doksan dokuz dört yüz altmış yedi seksen altı kırk sekiz yazıyoruz. Ve onaylıyoruz. Bakalım oldu mu?
Herhalde ver.
Haydi bismillah. O o o of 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 of.
Oha!
Evet.
Baba versene telefonu. Ya telefon demişim.
Evet, Çağan'dan şimdi bir uçuş izleyeceğiz.
Evet, kodu yazamayanlar için bir daha söyleyelim. bin dokuz yüz doksan dokuz dört yüz altmış yedi seksen altı kırk sekiz. Evet, görüntüde küçük bir aksama olabilir. Evet, şimdi devam ediyoruz.
Arkadaşlar çok ama çok özür dileriz. PlayStation'ımızda ve kameramızda bir sorun olacak. Bu, bugünkü videomuz birazcık öyle geçebilir. O yüzden kızmayın lütfen.
Bir dahaki yayını kameralı yapacağız.
Bir dakika, kameralı yapacağız.
Evet Caganko_Pro, istersen bir aşağı in.
E, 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 evet zaten ben şey izliyorum.
Şimdi silahlarımızı fullleyelim.
E, yok yok baba, ilk, ilk önce yüksek bina var baba. Ama ilk önce yüksek bina var ya. Aha!
Trenin üstüne <laughs> atladı. Orada trenin motoru mu var? Evet.
Gençler bakın.
Evet, bakıyoruz. Şimdi mesela roketimizin sıfır mermisi var. Yani diğer silahların da mermisi az.
Allah!
Burası bence uygun ya.
Yok, ben de şuraya çıkayım.
Oraya mı çıkalım?
Ya merdiven var. Merdiven var.
Merdiven olmasın. Tabii o zaman oraya polisler gelebilir. Bugün amacımız şimdi silahları fullleyeceğiz. Zıplamayı açtık.
Ya ya
Ee, ölümsüzlük hilesi de yapacağız. Ondan sonra ortalığı karıştırıp bir beş yıldız yapacağız. beş yıldız yaptıktan sonra da polislerden kaçmaya çalışacağız.
A, a, arkadaşlar.
Tabii ben sadece kodları yazacağım. Oynaması Çağanko Pro'dan. Ben sadece kodları yazıp ona ona vereceğim kod, şey, kodu.
Baba babacığım ama bir tek şey eksik ya. Ah, ah hani baba hastane yerindeki gibi yukarısına saklanma yeri olsa çok iyi olacak.
O zaman öyle bir çatı bulalım. Adamımız zıplıyor nasılsa. Evet, burası iyi mi?
Ne? Senin ben.
Abi ne yaptın?
Franklin ya.
Daha ölümsüzlüğü açmadık. Çağanko Pro bir. Dur.
Ya Allah. Oo.
Güzel bir iniş.
Bismillah. İkinci binaya atladım. Ben hastane yerini bulamadım bu arada.
İlla hastane yeri şart değil Çağanko. Bence artık
Garaj olur mu?
hayır olmaz tabii ki. Oraya polisler çok rahat çıkar. Ama şu binanın üstü olabilir, karşı binanın. Orası değil tabii ki.
Şunu mu?
Oraya kadar zıplayamayız. Şu karşı bina.
Karşı bina mı? Şu böyle değil mi? Ar aralıklı olan.
Ama oraya, evet, oraya olmaz. Olur mu? Olur. Evet, buraya motor gelir.
Saklanabilir miyiz ki buraya?
Merdiven boşluğuymuş orası.
Franklin senin ben. Var ya ya.
Çağanko aşağı in bence.
Başka bir yer mi bulacağım?
Hadi artık bir an önce bir yer bulalım. Hile, hile kodlarını yazmaya başlayalım.
E, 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 evet ama bulamıyoruz. Hah, hastanenin yeri buldum lan. Sonunda buldum. Ama başka bir hastane olsun.
Olsun.
Burası var.
Elektrik çarpacak şimdi. <laughs>
Arkadaşlar G T A altıda inşallah şunu yaparlar. Diyeceğim oraya. İşte bu.
Tamam.
Şurası hani şuraya saklanabiliyoruz.
Evet.
Allah.
Polisleri buraya çağırabiliriz. Şimdi burada, burada önce tabii ortalığı karıştıracaksak bize ne lazım?
A, a, arkadaşlar.
Silah lazım ve mermi lazım.
A, arkadaşlar bir de şey yapacağız. Um, unuttuysanız motoru çağırıp um, dağ motoru ya da yarış motoru çağıracağız. Sonra aşağı gideceğiz. Hemen ardından beş yıldızdan daha, daha dağlara gideceğiz ve kaçmaya çalışacağız. Woo!
Evet, şimdi silah hilemizi yazıyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz sekiz yüz altmış altı beş yüz seksen yedi böyle olması lazım. Evet, unutmadıysak.
Evet baba, motorumuzu çağıralım.
Şimdi bakalım. Evet, mermilerimiz gelmiş.
Motorumuzu çağıralım hadi.
beş tane roket bize yeter. Zaten helikopter gelecek. Helikopteri indireceğiz. Evet, şimdi
Ben
evet, motorumuzu buraya bir çağıralım.
motoru çağırdıktan sonra hemen hemen diyecek beş dakikada hile yaparız arkadaşlar. Biz beş dakikada beş yıldız yaparız değil mi?
Fazla yazdık. Bir dakika.
Tabii.
Evet, şimdi motor çağırma kodunu da şöyle isterseniz not alın. bin dokuz yüz doksan dokuz altı yüz otuz üç. Normalde yarış motoru da çağırabiliyoruz ama biz şu an bir dağ motoru çağıracağız. Cross motor, çünkü dağlara kaçacağız.
E çünkü dağlara gideceğiz. Dünyanın en büyük dağına gidebiliriz.
Evet. Şimdi kaçmak için motorumuz da burada.
Baba, babacığım biz bir gün şöyle bir şans yaşadık arkadaşlar.
Motorumuzu şöyle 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 kuytu bir yere bir çekelim çünkü birazdan burası mermi dolacak.
Aa, şu, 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 şöyle bir şans yaşadık bir gün.
Evet.
Bugün daha doğrusu şey yaptık. Biz bugün yine beş yıldız yapmaya çalıştık. Ben roket attım. Yanlış yere atmışım. Son, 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 sonra her yere yangın geldi, kendi motorumu tuttum.
Kendi motorumuzu patlattık. Evet.
Böyle bir şans var mı ya?
Yazacağımız kodlar şimdilik bunlar. Tabii son kodumuz kaldı. Ölümsüzlük kodu. Çünkü birazdan polisleri buraya çağıracağız. Bizi öldürmemeleri için.
Hemen kod yazmamızı ama beş dakikamız var sadece.
Aa, aa arkadaşlar size bir şey söyleyeyim.
bin dokuz yüz doksan dokuz yedi yüz yirmi dört altı yüz elli dört elli beş otuz yedi yazıyoruz ve enterliyoruz. Sağ alt köşede beş dakikamız başladı. Evet, Çağanko Pro ortalığı karıştır bakalım.
Ver. Bundan sonrası bende. Bundan sonrası bende abi.
Hemen aşağı doğru
Şu silahımı alayım. Şu silah çok güçlü.
aşağı doğru birkaç ateş. Ondan sonra roket falan fırlat, araba.
Öl. Öl.
Evet, iki yıldız oldu bile. Şu an polisler gelmeye başlıyor.
Öl. Öl.
Evet, polisler şimdi gelecek.
Taksi. Buraya taksi. Aha.
Evet, polislerimiz geldi.
Gel buraya dostum. Hiç acıtmayacak. Sadece sana bomba atacağım.
Evet, üç yıldız olduk. beş yıldıza bir şey kalmadı.
Arkadaşlar burada ben oynamıyorum. Siz göremiyorsunuz tabii. Şu anda adam göremiyorum. Yani görüyorum ama bunun hedef alması gerekiyor. Aha. Sen de bir git. Aa sen de. Şu bir yirmiyi.
üç yıldız oldu. Evet, artık helikopter bekliyoruz. Helikopter gelirse çünkü dört ve beş yıldız oluyor. Evet, gelmiş bir tane.
Oo gel. Gel dostum. İşte bu.
dört yıldız olduk.
Lan ne zaman dört yıldız olduk? Daha az önce yıldızdı.
Caganko_pro. Yalnız bu çatının... Oo, yukarıdalar.
Oo merdiven var mı?
Bu çatının kenarları var.
Ya.
Biz bu motorla oradan nasıl kaçacağız? Böyle bir sorun da var ama önünü kaldırıp kaçarız herhalde. Helikopter, helikopter var mı helikopter? Evet. Bir beş yıldız.
Hallettim.
dört yıldız hallettik. Biz yine bir arkaya bakalım. Arkaya da bakalım. Çağanko.
Atlayacağım zaten.
Demiştim sana.
Aha sen nereden çıktın öyle? Öl bakalım.
Helikopter var üstümüzde.
Sıkma. Bak sıkma kötü olur.
Önce helikopterler. Roket bu.
Halletsem daha iyi olur değil mi?
Evet, geri dönelim. Arkamıza, evet.
Yanlış fırlattım. Bak gerçekten yanlış fırlattım.
Aşağı inenleri kontrol edelim. Evet, beş yıldız oldu. Şu motorumuza binip kaçmayı deneyeceğiz bakalım dağlara doğru. Zaten ölümsüzlüğümüzde de iki buçuk dakika kaldı. Uç uç uç, önünü kaldırıp.
Nasıl fırlattım?
Çağanko, o kadarla uğraşma bence. Evet. Güzel. Buradan karşıda çıkış var. Dağlara doğru kaçış yapalım. Bakalım beş yıldızdan kaçabilecek miyiz?
Evet.
Araba dikkat diyecektim.
Ah. Koş. Koş.
Daha ölümsüzlüğümüze bir dakika elli üç saniye var.
Kaç.
Dümdüz, dümdüz, dümdüz hiçbir ambulans bile yol kesiyor.
E sen nereden çıktın? <laughs>
Ambulans bile yol kesiyor. Devam ediyoruz.
Polis sesi.
Yok artık.
Oha! Yok.
Ç- Sen kaşındın. Ne yapıyorsun? Ama dağlara onunla kaçamayız.
Bir şey olmaz.
Dağa nasıl çıkacağım polis arabasıyla?
Ya, ya ama dağlara çıkmam, çıkmayalım.
Ama dağlara çıkmazsak nasıl beş yıldızdan kaçacağız?
Ya, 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 ya ama babacığım, zamanımız yoktu onu almaya. Ben de bunu aldım.
Zamanımız vardı, ölümsüzüz. Bir şey olmazdı.
Tamam o zaman onu da bir dahaki videoda yaparız.
Şimdi bak arabayla buralardan geçemiyoruz. Motorumuz olsaydı geçerdik.
Ha, anladım. Tamam o zaman bir dahaki videomuzda onu yaparız.
Evet, evet motorla daha kolay olur. Ama bakalım nereye kadar kaçacağız.
İlla ki bir yerde öleceğiz. Ya benim arabamın freni patlamıyor.
Yukarıda iki tane helikopter var. Arkamızda Los Santos departmanı. Evet, kaput gereksizdi.
<laughs>
Arabaya dikkat.
Patlamak patladı mı?
Çok iyi makas attın ama evet, polis kaynıyor.
Arabanın önüne geç. Arabanın önüne ne yapayım?
Şehir karıştı. Şehir şu an karıştı.
Ba- babacığım arkadaşlar isterseniz polislerden sonra biraz da biraz da hileleri gösteriyoruz size, tamam mı?
Evet, aynen öyle. Ama arabanın önü çok güzel.
Tap.
Ölümsüzlüğümüz ne zaman gitti? Ama güzel bir kaçıştı.
Evet arkadaşlar, taş kağıt makas oynayalım mı? Ben taş yaptım.
Gayet iyiydi bence ya.
Siz inşallah kağıt yapmışsınızdır ve
Ha bu arada, bu arada Şu an akşam olmuş, görüyorsunuz.
Hmm, evet.
Akşam oldu. Diyelim havanın durumunu değişmesini istiyorsunuz. Akşamdan sıkıldınız veya yağmurlu hava, ondan sıkıldınız. Hava durumu değiştirme hilesi de var. Onu da hemen gösterelim. Hava durumu değiştirme hilesi yine bin dokuz yüz doksan dokuzda başlıyor. Bütün PlayStation'da hile kodları böyle. Ee, yedi yüz altmış iki beş yüz otuz sekiz. Bakıyoruz. Lan motor hilesiymiş bu. <laughs> Neyse, motor da çağıracak <laughs> zaten. Biz hava durumunu değiştirelim.
Tamam abinin gök.
bin dokuz yüz doksan dokuz, altı yüz yirmi beş.
Arkadaşlar Arkadaşlar şu Real Madrid şarkısını bilen var mı? Ha, Camavinga, Kamao, Vinicius, Vinicius, Kylian Mbappe, Mbappe, o, Jude Bellingham, Bellingham, o Bellingham, Bellingham, Ronaldo, Vinicius, Ala, Gula, Gula, o, Roberto Di Rodrigo, Ala Madrid, Ala Madrid.
Allah onu Arda Güler bile ezbere bilmiyordur. Canko çok iyisin.
Arkadaşlar, arkadaşlar muhteşem.
Evet, havayı daha da açtık. Ekstra sunny weather dedi. Şimdi aa, bir dakika dur, şu zıplama hilesini yapayım, ondan sonra vereyim.
Ver bakalım.
Zıplama hilesi çünkü en çok kullandığımız hile.
Ver lan bir tanesi.
Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli. Şimdi zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, pıtı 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 çekirge.
Bakıyoruz.
Oo.
Bakalım olmuş mu?
Da bakayım.
Şöyle bir uçayım ya. Bu arada görüntü arada gidiyor, tekrar geliyor. Yok artık. Pardon abi.
Yok. Versene.
Abinin camını kırıyorduk. Bu arada motorumuz orada kaldı, unutma Çağanko.
Biliyorum biliyorum. Oraya kadar zıplayacağım. Yol karıştı. O, o zaman ben de karışırım.
Abi çok iyi zıplamıyor mu ya?
Motor nerede? Heh. Oğlum burası ne karışık bir yol, baksana.
Çağanko istersen birazcık motorla gez. Ondan sonra birazcık birazcık hava alabiliriz.
Hı?
Yüksek irtifalarda. Yükseklerde. Biliyorsunuz paraşüt hilesi de var. Belki bilmeyenler vardır. Onu da gösterelim.
E tam zıplama hilesi varken onu yapamıyoruz.
Öyle miydi?
Hı hı. Tam sen bunu ilk önce motorla bir kendimi döndürelim, o zaman yapalım, tamam mı?
<laughs> Yok, ona gerek yok ya, kapatabiliyoruz zaten öylesine.
Gerçi.
Tabii aynısını, aynısını bir daha yazarsak kapanıyor.
Bunu, bunu biliyordum ama unutmuşum.
Evet.
Ya yine mi?
Kablo diyorlar.
Babacığım ne yapacağız peki? Öyle bir durum olduğunda.
Aynı kodu yazıp hileyi
Kapat.
Ya ben onu demiyorum.
Bir de ambulansa çarptın ya.
PlayStation. <laughs> Ya, ya ben onu demiyorum. Şeyi kodunu. Ya ne kodu? Hani böyle.
Ha, görüntü gittiğinde mi?
Evet.
Ha, o zaman H D M I kabloyu değiştireceğim.
Tamam. Şöyle önümü kaldıları.
Abi ne yaptın?
Arkadaşlar böyle ses çıkartanlar var mı?
İnsan bir iner bakar bir şeyin var mı diye bir sorar ya.
Arkadaşlar böyle ses çıkaranlar var mı? Çekilin. Arkadaşlar şu, şu kanalı bin abone yapalım ya. Bakın arkadaşlar daha abonemiz iki yüze bile çıkmadı.
Evet. Like atıp abone olun.
Mezarlığa geldim sanırım.
Kanka bu trafikte çok hızlı kullanıyorsun vallahi.
Mezarlığa geldim. An.
Boş ver, sen devam et.
Arkadaşlar G T A beşte mezarlıkta açık mezar, açık mezarlığı bilenler var mı? Ha, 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 hatta hatta İlşen onun videolarını çekiyorum. Bilenler var mı? Bilenler varsa yoruma yazsın.
Yazsın.
Dağlara gideceğim. Aha!
İşte az önce bunu yapacaktık. Oo, gökyüzü bayağı aydınlık.
Orada bir, bir yer gördüm. Orası ne öyle?
Adam oraya ev yapmış.
Allah! Herhalde orası başkanın evi. Başkan. Los Santos'un başkanı.
Lan <laughs> adam geri geri gidiyor.
Ve
Sen yine ağaçlara dikkat et de.
Nerede, nerede, nerede?
Yok artık.
Evet.
O abi. Ya ben indim şehire.
Ne? A abinin arabasında bir şey yapmış. Nasıl yapacağım?
Bir zıpla bakayım sen ya. Bir zıpla bakayım nasıl zıplıyorsun ya.
Motoru. Motoru
Motor orada.
Kalkış kalkış.
Bir zıpla bakayım. Ha, zıplama hilesi kapanmış.
Neden?
Çok güzel.
Neden?
O zaman şimdi uçma hilesini yapabiliriz.
Evet. Hadi.
Evet Çağanko sen yaz.
Neydi?
bin dokuz yüz bir, üç tane dokuz.
Bir, iki, üç,
Evet. yedi,
yedi, beş,
beş, dokuz,
dokuz,
üç,
üç, iki, beş, beş.
iki, beş, beş. Enter.
Arkadaşlar iyi uçuşlar.
İyi uçuşlar. Yüksek korkunuz varsa bunu yapmayın. Aman yarabbi. Havaalanı çok mu uzak? Oo, çok uzak. Los Santos'un en yüksek binası Meşehur, o da çok uzak.
Arkadaşlar şimdi.
Çağanko, paraşütümüz nerede?
<laughs>
Paraşüt almadan mı yaptık hileyi?
Ha.
Aman yarabbi.
O zaman yere güzel bir çatına gelelim.
Var ölümsüzlüğü açsaydık. Aman yarabbi.
Aa.
Var ölümsüzlüğü açsaydık.
Şuna bakalım.
Paraşütü nasıl bağlamadık ya?
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben kağıt yaptım. Şey hocam. Baba zıplama hilesini yazsana. Arkadaşlar, arkadaşlar zıplama hilesi şöyle yazılıyor.
Yaz. Tabii ki değil.
Zıplama hilesi.
Sakın, sakın bunu denemeyin. Bir, üç tane dokuz. Onu ezberledik zaten artık.
He.
dört, altı, yedi.
Ne lan?
dört, altı, yedi, sekiz, altı,
Dört, altı, yedi, sekiz, altı, dört,
dört, sekiz.
bak.
Enter. Şöyle karşı binaya doğru.
Aga be. Arkadaşlar bakın ne yapacağım. <laughs>
Oo, hadi. Fazla gittik ya.
Fazla bile gittik. Allah.
Ne uçuyoruz ya?
La lan zıpla. Benim karakter zıplamıyor arkadaşlar.
Evet, illa yön tuşuyla beraber zıplıyor Çağanko.
Uh.
Çok iyi bir zıplayış. Buradan şu karşı karşı hemen şurası şurası sağa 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 oraya kadar gidemezsin Çağanko.
Sakar.
Çağanko.
Zıplayacağım hemen. Allah. Gel.
Zıpla.
Gel.
Af, arabalar şaşırdı tabii şu an.
Gel gel. Ters yöndeyim.
Şu karşı köprüye kadar zıplayabilir misin? Ha, üst yola.
Bak
Zıpla. Vallahi zıpladık.
Kötü. Fazla bile.
Fazla. <laughs> Tekrar başladığımız yere indik. Ne oldu?
Kimetim.
Aa, şansa bak, arabanın üstüne düştük.
Hemen al abi.
Acaba nereye düşeceğiz?
Hayır. Adını
Arkadaşlar daha denemediğimiz yaklaşık yirmi beş tane hile var.
yirmi beş.
Evet. Bunları da sonraki videolarda Caganko_pro anlatacak size, değil mi Çağanko?
Evet.
Hem o zaman kameramızda yapılmış olur. Kamerayla görüntülü canlı yayın yaparız. Oraya nasıl çıktın? Çok iyi. Hayır. Evet, bu bize bir işaret, yayını, yayını kapatma zamanımız gelmiş.
Arkadaşlar nerede nerede kalışıyorum şu an Kopra kanalında.
Evet, beğeni atıp
Aa, arkadaşlar.
abone olmayı unutmayın.
E, evet. Son video kapanmadan önce bir muzlu.
<laughs>
Çevreni gitti. Oranatı muzlu. Bitti mi?
Yayını daha kapatamadık mı? Evet, kapatalım artık.